Hattındaysa arkadaşlarım bana evet haber versinler. YARSAV Başkanı'na bağlanıyoruz. Murat Arslan bu konuda ne diyecek acaba? Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Can Bey.
Hoş, e, şunu sorayım. Bir hakimin mezhep kimliğini ortaya sererek yapılan bir konuşma, e, bir başbakanın konuşması e, sizde nasıl bir duygu uyandırıyor?
Yani bu çok açık bir nefret suçu. Yani etnik e, ima veya isnatla veya bu şekilde fişleme, etiketleme çok açık bir nefret suçu. Maalesef ancak bizim tabii bu e, Sayın Başbakan'ın hem iktidara geliş şekli hem iktidarın devam ettiriş şekli hep bunun üzerine kuruldu zaten. Bir kutuplaşma, kamplaşma, insanları ötekileştirme. Dolayısıyla Başbakan açısından çok da e, şaşırdığım bir husus değil. Ama diğer açıdan baktığımızda da şunu da söyleyebiliriz. Yani bu konuşmadan e, çıkan sonuç şudur. E, demek ki bu yargıç arkadaşımız hakkında herhangi bir e, zafiyet noktası tespit edememişler. Yani tek şeyi bunu bir nakisi olarak, bir eksiklik olarak gördükleri şey yargıcın Aleviliği üzerinden yapılan bir kimlik değerlendirilmesi. Demek ki mesleki kimliğiyle ilgili olarak herhangi bir şey tespit edememişler ki ancak Aleviliği üzerinden bir sonuç bulmaya çalışıyorlar. Böyle bir bakış açısı, böyle bir zihniyet var maalesef.
Peki Murat Bey, bu mesela başbakanın yargıya bu tür bir müdahalesi nasıl bir hukuki sonuç doğurmalı normal koşullarda?
Bir kere bu çok açık bir şekilde hem yargı yapanı, yargı görevi yapanı etkilemeye teşebbüs suçu, yargıya müdahale. Yani dolayısıyla suç olduğu çok açık. Bir kere yargısal olarak bunun sonuçlarını doğurması lazım. Ama buradaki tabii şey şu, bu sadece bu konuşmadan kaynaklı söylemiyorum bunu.
Nedir o sonuçlar?
Çünkü burada şöyle bir problem var. Tabii bu yasa dışı bir dinleme olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla buradan hukuki anlamda bir sonuç çıkarmak mümkün değil. Ama biz Sayın Başbakan'ın yargıya müdahalesi veya yargıya sahip çıkma, yargıyı ele geçirme iradesini biz zaten birçok uygulamadan biliyoruz. İşte Sayın Başsavcılar da bunları tutanağa bağladı biliyorsunuz. İzmir'de hakeza işte bakanın, müsteşarın yine başbakan adına başsavcıyı araması, müdahale etmesi. Adana'da hakeza öyle. Onun dışında bildiğimiz, şahit olduğumuz çok hususlar oldu. Biz yıllardır bunları hep söyledik. Dolayısıyla çok aslında elde delil var. Bunlar çok açık bir şekilde suçtur. Yargıyı görevini yapanı etkilemeye teşebbüs suçu vardır burada. Ve bunların soruşturulması gerekir. Bu son telefon konuşmasından bağımsız olarak söylüyorum bu hususu.
Yani şey, başbakan olduğu için Yüce Divan'da yargılanma gerektiren bir suçtan mı?
Tabii onun soruşturma şekli farklı. Evet, normalde hakim savcılar normal soruşturma sürecini işletemezler. Burada meclis devreye girmesi gerekecek. Ee, Yüce Divan'da bu buyurun.
Peki Murat Bey, şu konuda sizin de YARSAV'ın da hassasiyetini biliyoruz. Dinleme kayıtlarının e, delil kabul edilmemesi konusu, ama burada artık ayyuka çıkmış bir durum var.
Evet. Evet.
Başbakan da bu benim sesim değil demiyor ve e, günlerdir izliyoruz.
Evet.
Hakikaten son derece vahim telefon konuşmaları bunlar ve Türkiye'de siyasetin de adaletin de kaderini değiştirecek nitelikte.
Evet.
Bu, bu daha ne kadar sürebilir? Yani buna işte e, hem Aydın Doğan da aslında Doğan grubu da bunların doğru değildir inşallah yolunda açık yapıyor, açıklama yapıyor.
Evet.
Siz de e, sonuçta bunun hukuken bir karşılığı olmadığını söylüyorsunuz ama siyaseten ve kamuoyu vicdanında müthiş sonuçlar yaratıyor bunlar.
E, hukuk burada bir şey yapmayacak mı? Böyle seyirci mi kalacak?
Hukukun yapabileceği çok şey var. Bizim hakim savcılarımız tamamen belli bir grubun eline geçmiş durumda değil yargı. Dolayısıyla çok namuslu, dürüst, hukuk adına, hukuki sahipler gidecek çok hakim savcımız var. Dolayısıyla eğer ki yürütme şu ana kadar belli oranda bunu başardı. Bu hakim savcıların önünü kapattı. İşte yasalarla, değişik yönetmelikle, uygulamalarla çok ciddi bir şekilde önünü kapattı. Ama ben bu halin sonsuza kadar süreceğini zannetmiyorum. Eninde sonunda bu iş çözülecek. Yani bu kayıtlardan dolayı bir şey yapılamaz. Şu anki mevzuatımız çerçevesinde. Yani yasa dışı kayıt üzerinden hukuken bir sonuç almak mümkün değil.
Ama
Ama bunun dışında dediğim gibi buna ilişkin çok veri var elde. Yani eğer hakim savcıların önü açılırsa kayıtlar dışındaki delillerle bu e, hukuksal olarak da sonuç alınabilecek çok e, veri var. E, yeter ki bunun önü açılabilsin. Ama her zaman kapanmaya çalışıyor. Mesela şu anda son çıkan H S Y K yasası aslında e, bu kayıtların e, yasal çerçeveye oturtulmuş halidir. Yani bu kayıtların yasal çerçevesi oluşturulmuştur. Şu anda yeni yapılan H S Y K yasasıyla artık e, bu tür e, tapelerin, kayıtların çok da sorun olmayacağı ortaya çıkmıştır bundan sonra. Yani artık Adalet Bakanlığı'nın büyük oranda etkili olduğu H S Y K ile zaten bu şu konuşma çerçevesindeki e, meselelerin birçoğu gerçekleşecek. Artık bütün hakim savcılar üzerinde çok etkin bir konumdadır Adalet Bakanı ve bu konuşmaya gerek kalmadan e, bu sonuçları alabilecek durumdadır bu H S Y K yasasıyla.
peki bir de şu bu bölümde son şunu sorayım. Bu, bu konuşmadan anlıyoruz ki bazı avukatlar H S Y K üyeliğine doğru yönlendiriliyor ve orada bir doğrudan müdahale hazırlığı var.
Şey, hakim savcılar.
Biraz da o konuda bilgi verir misiniz, ne oluyor diye?
Ha, Yani şöyle, son birkaç yılda avukatlıktan hakim savcılığa geçiş e, sınavıyla yaklaşık iki bin, bin sekiz yüzü aşkın e, hakim savcı alındı. Zaten bakanın konuşmasında geçen işte iki bin arkadaşımızı işte veya işte kendimize yakın insanları sisteme transfer ediyoruz sözü bunu kastediyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani son dönemde e, A K P hükümeti döneminde iki bin üçten beri yaklaşık yedi bin hakim savcı alındı. Bunların hepsini suçlama imkanımız yok. Ama kendi kendilerine şimdi Sayın Bakan'ın söylediğinden bu arkadaşlarımız hepsi daha mesleğe başlamadan şaibe altında kalmıştır. Uygulamalara baktığımızda da bu şaibeyi doğrular birçok şey oldu. Mesela bu avukatlıktan geçen arkadaşlarımız e, birçoğu biliyorsunuz zaten bir sınav iptal edilmişti. Ö S Y M tarafından sınavda şaibe kopya şey iddiasıyla ve sınavda dereceye girenlerin birçoğunun A K P il veya ilçe yönetimlerinde, belediye encümeninde, meclislerinde yönetici oldukları ortaya çıktı.
Ortaya çıkmıştı. Evet.
Böyle bir problem var. İkincisi, hiçbir şekilde uygulanmadığı kadar son Avukatlıktan hakimliğe geçen meslektaşlarımızda tam kırk dokuz kişi kurayla İstanbul'a atandı. Yani daha birinci sınıf olmamış, meslekte hiçbir tecrübesi olmayan insanlar İstanbul'a doğrudan atandı ki bunlar çoğu İstanbul'da daha önce avukatlık yapan, orada davalar olan insanlar. Ve şöyle bir dedikodu da dolaşıyor. Bunların birçoğu ağır ceza mahkemelerinde yetkilendirilecek. Biliyorsunuz son düzenlemeyle bu torba yasada ağır ceza mahkemelerinde artık işte mal varlığına el koyma, dinleme kararları oy birliğiyle karar verilebilecek. A K P bu arkadaşlar üzerinden eğer ağır ceza mahkemelerine her birine birer kişi yerleştirmiş olsa şu anda dinleme kararı oy birliği olacağı için hiçbir şekilde ne dinleme verebilir, ne mal varlığına el koyma kararı verebilir. Bunların hepsini birleştirdiğimizde maalesef çok ciddi bir e, yargı üzerinde müdahale ve yargıya ele geçirme anlayışı olduğunu görüyoruz. E, bu arkadaşlarımız da büyük şaibe altında kalmışlardır bundan dolayı.
Murat Arslan, YARSAV Başkanı, çok teşekkürler.